Herkese merhaba, selamlar. Dolarda yukarıya doğru bir ufak bir hareket oluyor. Bunu belki değerlendirebilir miyim diye bir bakmak istedim. Gördüğünüz gibi dün yaptığım analizden sonra, video analizinden sonra belirttiğim kırmızı e, ortalamamıza şu anda test et, ediyor. altı yetmiş altılar civarında. dört saatliklere baktığımız zaman dört saatliklerde de hem bulutumuz ve hem mavi ortalamamızı e, test ediyor şu anda dolar. Benim beklentim buradan tekrardan aşağı gelmesi olacaktır arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim kısa bir videoyla. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.